Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bilgisayarınızı gördüğünüz gibi e, bilgisayarınızı nasıl tek bir şey ile PlayStation dörde veya üçe de olabilir çevirebilirsiniz. Size bugün bunu göstereceğim. E, şimdi ilk öncelikle bizim ihtiyacımız olan program Steam arkadaşlar. E, ve de zaten bu devirde çoğu kişinin bilgisayarında Steam vardır diye düşünüyorum. Yani Steam kullanmayan da yani bilmiyorum. E şimdi bizim bize ihtiyacımız olan şeyler arkadaşlar bir adet e, bir adet Steam'le işte yani bir tane Steam e, ve şöyle bir kol arkadaşlar. Benim kolum arkadaşlar Snoopy'nin S G dört yüz iki J modeli arkadaşlar.
Editlerken fark ettim. Kontrolcümün modeli S G dört yüz iki J değil beş yüz iki J arkadaşlar. Orada bir hata yapmışım.
Videoma hala like atmadığını görüyorum. Videoma like atarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. O zaman videoya devam edebiliriz. E, zaten bu modeli de inceledim. O videoyu da e, o videoya da bakabilirsiniz arkadaşlar. İnce, işte e, incelemesini, oyun şeyini filan da yaptım. Şimdi arkadaşlar çok fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar ve de zaten eğer bilgisayarınızda Steam yüklü değilse yani nasıl yükleyeceğinizi biliyorsunuzdur herhalde, ya da hiç bilmiyorsanız ise en azından YouTube'a aratarak da şu, e, öğrenebilirsiniz. Şimdi ilk öncelikle Steam'i açıyoruz. Evet arkadaşlar, Steam'i açtım. Burada benim oyunlarım var. Evet, hiçbir oyunum yok. Şimdi arkadaşlar Steam'i açtıktan sonra yapacağımız şey şu. Şimdi kolumuzu alıyoruz ve bilgisayarımıza bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bağladım. E, ışıkları da yandı şu anda. Bundan sonra yapacağımız şey şu. Şimdi arkadaşlar e, geliyoruz ve bakın arkadaşlar burada e, Steam'in şu sağ üstünde filan e, görüyorsunuz. Burada bir işaret var. E, bu geniş ekran modu diye bir şey arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi böyle şey geldi. Yani, yani şu anda zaten de görüyorsunuz. E, yani bilgisayar bir PlayStation gibi oldu şu anda adeta. E, şimdi nasıl yapacağınızı anlatayım. Şimdi ilk öncelikle e, eğer bilgisayarınıza ilk defa bu kolunuzu bağladıysanız e, ki ben önceden de bağladığım için benimki hemen tanıdı ve bakın Şu anda istediğim gibi oynatabiliyorum ben. Ee, şimdi ilk defa bağladıysanız şöyle yapmanız gerekiyor. Ee, buradan arkadaşlar giriyorsunuz, kontrolcü ayarlarına giriyorsunuz ve burada herhangi bir birini seçiyorsunuz. Burada arkadaşlar şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Ee, eğer bir DualShock üç veya bir DualShock dört bağladıysanız e, ama arkadaşlar orijinal olması önemli. Eğer bir orijinal bir DualShock üç veya DualShock dört bağladıysanız buradan PlayStation yapılandırma desteğini bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, eğer böyle işte bir Xbox kontrolcüsü bağladıysanız ise e, buradan Xbox yapılandırma desteğini seçiyorsunuz. E, isterseniz buradan Switch Pro, bu tam olarak ne bilmiyorum. E, benim DualShock'um arkadaşlar e, PlayStation şey değil yani e, DualShock üç kontrolcüsü ama arkadaşlar e, çakma yan sanayi bir ürün olduğu için e, PlayStation yapılandırma desteği bunu algılayamıyor. Ondan dolayı eğer arkadaşlar sizin de benim gibi böyle çakma bir oyun kolunuz varsa buradan genel oyun kumandası yapılandırmasını seçin. Bende de o seçili zaten şu anda. E, sonra buradan genel kontrolcü DualShock üç. Ben bunu DualShock üç diye şey yaptım. Buradan isterseniz şey yapabiliyorsunuz. Gelip buradan arkadaşlar E işte kontrolcünüzü ad tanıyabiliyorsunuz. Mesela ben buraya sunu şeyi falan da yazabilirim. E, bu tarz işte adı falan da yazabiliyor isiniz buraya. E, ve de buradan arkadaşlar işte titreşim tercihi. Burada işte oyun oynarken e, böyle titreşim destekli oyun oynarken işte e, mesela ateş ettiğinizde kol titresin de filan. E, bunları da ayarlayabiliyor isiniz arkadaşlar. Sonra buradan göndere bastığınızda olacaktır. Ee, ondan sonra arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, yani aslında kısacası bu şekilde bağlanıyor. E, yani aslında şu anda benim kolum, e, benim bilgisayarım PlayStation şeyi gibi çalışacak. Şöyle göstereyim hatta, bakın arkadaşlar. Mesela ben en son ne oynamışım? E, et ve devam etti. En son bugün e, oynamışım. Zaten diğerlerini bayağı oynamış şey. Bayağı önce oynamışım. E, gördüğünüz gibi bugün Minecraft oynamışım. En sonda Minecraft duruyor. T-Launcher yani. Burada işte yüklü oyunlar, bütün oyunlarım, kütüphanemdeki bütün oyunlar falan burada gözüküyor. Burada işte bunları bir süre önce oynamadınız. Mesela ben bu Black Post'u en son iki bin yirmide falan oynamıştım mesela. E, bu tarz şey yapabiliyor isiniz. E, şimdi diyorsunuz ki sen buraya Minecraft'ı nasıl ekledin? E işte ben T-Launcher'a giriyorum kolumu bağlayarak ama olmuyor. Oynayamıyorum kolla. Bunu nasıl yapıyorsun diyenler için de arkadaşlar bunu da şöyle yapıyorum.
Şimdi bunu yapabilmek için hatta ben şöyle yapayım. Ee, bakın arkadaşlar, gelip buradan kısa yolu sil dedim arkadaşlar. Şu anda kısa yolum yok. Buradan arkadaşlar geliyorsunuz. Ee, bunun için arkadaşlar ilk öncelikle geniş ekrandan çık diyorsunuz. Ve gene bu ekran geliyor. Buradan e, oyun ekle diyorsunuz ve buradan oyun kısa yolu ekle diyorsunuz. E, burada işte sizin programlarınız filan çıkacaktır arkadaşlar. Buradan göz at diyorum. E, ve de burada benim direkt oyunlar klasörüme atıyor. Buradan Minecraft Launcher yani T-Launcher'ı seçip aç diyorum arkadaşlar. Ve zaten gördüğünüz gibi direkt geldi. Buradan seçilen programı ekle diyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi e, buraya direktmen geldi. Ondan sonra arkadaşlar buradan tekrardan geliyorum. Geniş ekran moduna alıyorum. Şu anda tekrardan geniş ekran moduna geldi bu arkadaşlar. Buradan geliyorum. Burada yüklüde ve oyunlarda T-Launcher çıktı arkadaşlar. Ee, buradan geliyorum. Ve burada arkadaşlar görüyorsunuz başlat falan çıkıyor. Burada hemen başlat demeyin, yapabileceğimiz birkaç ayarı daha var. Şimdi arkadaşlar e, burada şöyle yapıyoruz. Kısa yol ayarlarına gelip buradan kontrolcü yapılandırmasına giriyoruz arkadaşlar. Normalde burası sizde böyle olmayacaktır. Buraya kontrol atıyorsunuz. Çünkü burası normalde böyle sizde hep bomboş falan olacaktır. İlk defa şey yapacaksınız. Ben burayı böyle işte ekledim. Hatta arkadaşlar bakın, benim kontrollerimi siz de bakıp benim kontrollerimin aynısını yapabilirsiniz. Ee, ben şöyle kullanıyorum arkadaşlar. Ee, X'i sol shift, yani X dediğim şu. Şu tuşu e, sol shift, şu X arkadaşlar zıplama, şu biri, yani bu tuş neydi? Bunu unuttum, kare miydi neydi? Ee, bunu da arkadaşlar şey için kullanıyorum. E için, yani envanteri açmak için. Şu tuşu da e, şey için kullanıyorum. Neydi o? V, yani ben şey F beşi V'de kullanıyorum. Yani işte sağıma soluma bakmak için kullanıyorum. E, yani benim kontrol ayarlarım bundu. Bunlar Minecraft'ta kullandığım ayarlar. E, siz de bu ayarların aynısını filan yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte şu Q, şu C, yani işte bu Optifine şeyi. Bu da envanterde e, eşyalarımı falan almak için kullanıyorum. Ben bu tarz ayarlarını yaptım. Şöyle de son bir kez gösteriyorum arkadaşlar. Siz de benim ayarlarımı kullanabilirsiniz. E, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. E, bu arada sadece bu Minecraft için değil. E, bütün oyunlarda kullanabilirsiniz bunu. Sadece Minecraft'ta kontrol ayarı yapmanıza gerek yok. Bütün oyunlarda yapabilirsiniz. Bir sonraki böyle videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.